Esta canción que canto, amigos, es una más de dolor. Si es que me ven llorando, amigos, discúlpenme por favor.
Ne diyeceğimi bilemedim. Adam bana öyle bir baktı ki. <laughs> Abi de araba geldi. Şeyde İspanyolca şarkı çalıyor, son ses bir tane şapkalı adam dedi. Ananı s**eyim dedi.
Şapka yakıştı ama.
Eyvallah bro. F***ing yıkılıyor.
Abi, abi. Oscar Tamış.
Kanka bir şey diyeyim mi? Her hafta yapalım bunu. Çok iyiydi kanka. Çok iyisin Mehmet Bora gerçekten.
Oğlum kapağın üstüne değil, yan atacaksın ki seksin.
Bir şey mi? O su patlayınca böyle ben duvarları yiyeceğim kanka.
Bak sekiyor koyayım.
Havuç, havuç. Çocuğu yan atacaksın.
Oğlum maymuna versen daha usturup daha usturup atardı onu. Ertay sen yap.
Çek. Ben bilmiyorum. Ben bu arada olayın ne olduğunu bilmiyorum.
Ha boy, ha boy. Ha dur bekle, onu bir şey yapayım sana.
Ha boş, baboş.
Beyler. Su patladı. Nasıl silecek bir şey var mı? Mehmet Bora aldı suyu fırlattı yere koyayım ya.
Hayvanat bahçesi mi orası?
Değil mi kanka? Yap bakayım.
Herkes, herkes şuraya odaklanıyor. Bir tek ben Mehmet oraya bakıyorum.
Oğlum ben Hayır, fotoğraf çekmeyeceğim.
Çek kardeşim çek.
<laughs> Alışverişe gitmişler.
Çek kamayı.
Çantayı çek.
Çek kamayı.
Kadıklar, Monklerler, Pradalar.
Montler.
Organize tişört.
Tişörtü kes.
Poşete bak poşete.
Toplam.
Bu mont iki bin. Yok bu mont bin. Bu iki yüz.
altı yüz elli T L.
Git.
Era yedi para yapmakta, nedense çizili tebeşir asfaltta. X-Max iki yüz elli rahat hatta yüksek trafik.
Balık ekmeğe bir girişimiz olacak öyle. Benim bunu videoya çekmem lazım.
Bu kombinleri görenler hazır olda duracak.
Yavrum.
Şimdi insan içine çıkınca daha kötü hissettim. Bazı insanlar bize öyle bakıyor ki sanki vatana millete hayrımız yok gibi.
Bar gibi durmuyor zaten. Bugün zehri salmaya karar verdik.
Evet. Ha. Sal bakayım Zeyno.
Orada sal bakayım zehri nasıl salınıyor ben anlamadım.
Hemen.
Abi çantaya. Hayatını s**eyim ben seni. Abi çantaya. Abi bu paso kaç para? Buğra Burhan'a şarkı yapmış, şimdi onu dinliyoruz.
Ses ama harbi güzel.
Ah, ses geliyor mu? Abi bu katının kızları ne ya? Benim adım Burhan, soyadım Kırmızı Leon'la turlarım her zaman. Bel çantamı takar kızları keserim. Kızıl olsa çok severim. Ben çok sapık bir elemanım valla. Tüm Afganistan çıksa şey. Benim adım Burhan. Bir kızla birlikte sans yapmak istiyorum. Hayalim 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 bu. Kırmızı Leon'um var. Ha. Oo, benim adım Ertay. Kırmızıyı çok severim ben. Ha. Ha. Ben bir gün bak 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 bana bak bana.
Kanka beğendin mi ya? Bura geliyor Buğra. Buğra geliyor Buğra. Buğra geliyor. Kanka gel gel dur dur video çıkar. Buğra geliyor Buğra.
Şaklaban olduk ya.
Gel.
Ali git. Kamera bakma ya.
La gel, boş boş hareket yapma a**ına.
Bir şekilde aç, havaya kaldır. Havaya kaldır ya. Yırtma.
Ya Ankara siyah, dümdüz a**ına siyah. Şuraya, şuraya çeksene, dümdüz siyahlıktan başka hiçbir şey yok.
Ne yapalım akşam
Da bordo mavimiz maşallah burada bile gözüküyor gördüğünüz gibi. Ananı sonunda ge geldik. Arabamızla park ettik kanka. Kanka bu lavuk benim arabamın yanında park etmiş. Oğlum o kadar ha şimdi yersiz duruyoruz ki şey gibi hissettim.
Kanka valizin markasına bak Allah aşkına ya.
Kanka ama bu kapıya bak. Ama bu kapıya bak, buraya bak Allah aşkına.
Hıza bak.
Ne?
Oğlum çok hızlı çıkıyor.
Yok be, o kadar hızlı çıkmıyor.
Oğlum hızlı lan. Faruk abinin asansörü kanka. Kapısı da güm diyor kapanıyor. Kol kapanıyor yani.
La yok oğlum, normal çıkıyor ya.
Lan gel yirmi iki saat oğlum. Kaç saniye çıktık yirmi iki.
Kanka ne bu ya?
Yazdım şiirlerin her hecesi. İyi akşamlar abi, kolay gelsin.
Çok sinirli.
Niye?
Tamam abi, niye sinir yapıyorsun?
Kısa amına.
Çay var içersen, ben var seversen. Gidişim bir ambulans sireni gibiydi. Yol vermekten başka çarem kalmadı. Değil ki indirme beni hurmadan, korum sana durmadan.
Sana durmadan şey yapalım, sen yarısını ben yarısını diyeyim.
İndirme beni kirazdan,
Korum sana birazdan. İndirme beni erikten.
korum sana delikten. Sen şeyi hatırlar mısın? İndirme beni attan.
İndirme beni aşağı koruma da.
İndirme beni attan, korum sana yattan.
Salla dünyayı, uykusu gelsin. İstanbul güzelse sebebi sensin.
Ben dediğim sana bir şey, havalar serin, mevzular derin.
Mevzular diğer.
En sevdiğin yerin, yerin, ye, en sevdiğim yerin.
Eee.
Yukarıda öbür duyuyor ya. O kameraya
Alakart iki P saran para yeni Benz. Deli dance. Alakart iki P saran para yeni Benz. Deli dance. Alakart iki P saran para.
Kanka resmen bu kıyafetler senin için yapılmış ya.
Kanka güzelsin.